Ayet-i kerimede buyuruyor ki Rabbimiz, Estağfirullah. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yerlerin ve göklerin maliki mülkü Allah'adır. Yerlerin, bak yerler de var. Sadece gökler demiyor. Yerlerin ve göklerin tek sahibi Allah'tır. Bunun, bu müteşabih bir ayettir. Çok yerde tekrarlanır. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yerlerin ve göklerin tek maliki Allah'tır. Bu dünyada Allah'tır. Bir de şu var. Fatiha'da Maliki yevmiddin. Ahiretin de sahibi Allah'tır. Bu dünyadaki yer ve göklerin, bildiğimiz bilmediğimiz her şeyin maliki Allah Celle Celaluhu olduğu gibi yarın kıyamet gününün de hesap gününün de sahibi Allah'tır. Her şeyin sahibi Allah'tır. Yani o zaman Ya Rabbi sen çok güzel yağmur yağdırıyorsun. Yağmur yağdırabilirsin yani. Kar yağdırabilirsin, güneş açabilir, yıldızlar gökyüzünde böyle süsleyebilir. Ay başımızın üstünde bizi aydınlatabilir. Efendim kutup yıldızı bize yön gösterebilir. Şu olur bu olur. Her şeyi çok güzel yaparsın. Rüzgarlar estirirsin, bulutları gezdirirsin. Yerdeki ağaçları yeşertirsin, bitkileri çıkartırsın, meyveleri yaratırsın. Ama ve lakin bizi yönetemezsin. Şu anki düzenimiz bu. Bize bizi yönetemezsin. Halbuki bak ayette ne buyuruyor Allah? Yerlerin ve göklerin tek sahibi. Egemenlik, hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır. Egemenlik kayıtsız şartsız, hakimiyet yegane, tek sahibi Allah'tır. İşte bizim bütün sıkıntımız böyle.